Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün arkadaşlar Hungry Shark oynayacağız. Hungry Shark Evolation. Arkadaşlar ben biraz kasmıştım eskiden. Çok eskiden. Onu oynayacağız. Çatlamış bu. Hmm. Zaten bulut kaydı yapmıştım iyi ki. Çünkü eskiden oynadığımı kaydetmek için. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz ve like atmayı istiyorsanız da like atabilirsiniz. Size bağlı. Zorunlu demiyorum. Aa tamam, bunu da yiyebiliyorduk en azından. Gelin la. Şu maç bitsin. Anam. Birazcık kötü şeye gelmiş olabiliriz. Oo, burada şenlik var. Şenlik. Geliyorum. Oh. Anam. Anam. Anam onun şeyine ışınlandım. Şöyle bir. Anam öleceğim öleceğim. Arkadaşlar sesim az geliyor olabilir. Çünkü öyle. Diğer videolarıma baktım. Aa bak suyu su biraz temizleniyor. Her şeyi. Her şeyi.
Çok aşağı in inmeyelim ya. Ay. Anam elektrik bu, elektrik. Ya. Ay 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 ay. Şimdi ne yapacağız? Hmm, şimdi ne yapacağız? Kuşana basacağız galiba. Şimdi buralar öyle bir değişmiş ki. Buralar böyle değildi. Arkadaşlar kaykay almak çok istiyorum. Başka şey yok mu? Arkadaşlar şu an biri bana şeyin nerede olduğunu söyleyebilir mi? He.
Bu ne la? Kraken. Ya bizim bunu almamız lazım. Ama bu var. Yok, bu da yok. Bu var. on beş K yapalım arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar özür diliyorum ama sadece altı bine kadar yapabildim. O zaman bir tur daha yapalım. Bu sefer yine olmayacak biliyorum. Çünkü altı binden birden dokuz bin kazanamayız. Yani dört buçuk bin para lazım. dört buçuk bin parayı bir rantta alırsam şey olacak. Kazanabileceğim o şeyi. Çünkü arkadaşlar şey, ha, şu oyuncuyu öldüreceğim. Oyuncu neredesin? Nereye gittin la oyuncu? Ha gel. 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 Yedim. Hmm. Anam. Kıyma oldu. Oy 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 oy. Fazla. Av. Nasıl olduğunu gördünüz mü? Ya. Um, yetmiş sekiz para için vermem. Bir Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanal kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, ya bu yorumlara şey yapt şey yapacağız. E, gizli bir söz gelsin mi? Ona abone olacağım. Gizli bir kelime. Yani izleyip izlemediğinizi kontrol etmek için. Her neyse, video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı siz belirleyin. Görüşürüz. Bay bay.